Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü içerisinde yer alan ve 2010-2011 eğitim öğretim yılından beri lisans öğrencisi yetiştirmeye devam eden bir programdır. Bünyesinde 2 profesör doktor, 4 doçent doktor, 1 öğretim üyesi olmak üzere 7 öğretim üyesinin, buna ek olarak 4 araştırma görevlisi ve 2 öğretim görevlisi olmak üzere 6 öğretim elemanının tam zamanlı olarak çalıştığı program, genel olarak hem ülkemizin hem de çağın ihtiyaç ve gereksinimleri doğrultusunda gerekli kapasite ve beceriye sahip psikolojik danışmanlar yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Programımız, uygulama olanakları açısından oldukça zengin bir altyapıya sahiptir. Anabilim dalımız bünyesinde tüm ekipmanları hazır olan 6 bireysel ve 2 grupla psikolojik danışma uygulama odası mevcuttur. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık mezunları, devlet okulları ve özel okullar, rehberlik ve araştırma merkezleri, özel eğitim kurumları, üniversitelerin psikolojik danışma ve rehberlik birimleri, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki ilgili birimler, askeri birliklerde bulunan psikolojik danışma ve rehabilitasyon merkezleri, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı gençlik merkezleri gibi devlet kurumlarıyla eğitim, toplum ve sağlık gibi temalarda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarında veya özel eğitim ve psikolojik danışma merkezlerinde psikolojik danışman olarak çalışabilmektedirler.